Ayın Abi. Ha. Şu video Türkiye'nin rekoruymuş galiba. Nasıl ya? 2 milyar izlenmesi var. Oha! <laughs> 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 Bayrakları az. Para gelmiştir buradan be. Ve zamanında Anladım. kardeşime yaptıracaktım şunları işte ya. Yani ne oh, ya Bir daha para kazanmıştır <laughs> acaba ya? Efendim? Meryo suyumu sanmıştı. Dur. O zaman ne sarı? Oğlum 23 milyon da küsuratı varmış söylemiyorum bile. Küsuratı bak yine. Allah Allah. Esma'nın and Asya Little Girls pretend play fun kit video. Yes! Karola bastım <laughs> ya. Gönlü. Ha? Şeye bakıyorum kanalın diğer videolarına bakıyorum. Hepsi böyle bak. iki tane bir milyar var. Eve falan mı oğlum. Taşınmışlar yine eve. Taşırmışlar yine. Çök esma çök. Çök esma. Sizce abi? Ya abi çök esma çök diye küyle. Ha? <laughs> çök esma mı? Evet küyle ama. <laughs> bu balonlar ne çıkacağını ilkini yapalım. Abi ikincisi da... 25 saniye <laughs> olan. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kung fu karpuz oynayacağız. <laughs> ne dedin kuş? Karpuza kerata yapacağız. <laughs> Karpuza kerata yapacağız. İşte Bugünlerden <laughs> bu evden ...billiğe geçti. Karpuza kerata yaptı. Oh! Kralım ya bu ya! Hiç vurmayın! Çok, Çok esmer! <laughs> Reis'e bak ya! Adam... ...son karpuz bu kere vuruşa bak! Çok esmer! Çok esmer çöküm! Çok esmer! Çok esmer geliyor ya! <laughs> yalnız dikkatli bakarsınız karpuzun alt kısmı biraz şey olmuş zaten. Bence bunu bir şey yapmışlar. Karpuzun evet çat çatlak <laughs> çatlakmış o. İyi, iyi de yakaladı. Çok <laughs> iyi yalnız. Artık şey, şey gibi. diyecek sandalye lan. Esma. Come on girl. Dur ya şu sandalyeden düşen yes, çocuk. Para. Çok...